Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta yüzde beş bin ihtimalle kullanacağım bu modları. Bu modları aramak için en az üç saat uğraştım. Neyse. Bir dünya modumuz var. Hiç modu olduğunu sanmıyorum. Arkada zombiler falan konuşuyor. Sohbet ediyor. Bilmiyorum. Hadi geçelim. İlk modumuz üç D skin. Gördüğünüz gibi karakterim üç D. Sen şu bilezik. Sonra kol. Kolumdaki şu şey. Zaten hepsini tepeye koyuyorum modları. Hmm. Sıradaki modum ise Wayne. Gördüğünüz gibi her şey gerek. Daha doğrusu her şey demiyorum. Çünkü tüm dünya kırılır diyorsa. Daha gördüğünüz gibi. Madenler tek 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 diyor. Birkaç yaklaştığım şey bir saniyede. Ha. Bu da hangi moddu? Bakayım. Bu da şey modunun özelliği. Şeyle başlıyordu. Onda koydu mesela. Doğa modunun şeyi. Nasıl sıradaki modumuza? Sıradaki modumuz mod yedi. Zaten şurada gözüküyor. Tüm modları kısa bir şekilde görmek için bu menüyü kullanabilirsiniz. Oldukça iyi bir menü zaten. Sıradaki modumuz ise Keyon. Gördüğünüz gibi. Karakter size. Creeper vardı. Şöyle bakın. Böyle e, envanterimiz eşyamız yok da böyle biz götürebiliyoruz. Hadi sıradaki modumuza geçelim. Sıradaki modumuz Eğitim Animation. Gördüğünüz gibi. Animasyonlu bir yer. Şu merak kartı çok merak ediyorum. Yam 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 yam. Evet, bu modda bu kadardı. Evet. Sıradaki modumuz ise Replay Mod. Stop recording. Start. Yani şey. Start recording, pause recording, personal recording şeklinde. Replay modumuz böyle. Ee, böyle uzaktan böyle uzak kameradan çekiyorlar ya. Mesela yapı yapı falan falan. Onlar işte bu modda yapıyorlar. Sıradaki modumuza geçelim. Neyse arkadaşlar, videonun kısa olduğunun farkındayım. Bu video şu an bu kadar bitti. İkinci bölümü gelene kadar belki. Ee, üç mod kadar bir çalışmayan modlarımız var. Yoksa daha fazla modum var da çalışmayan modlar yüzünden <laughs> o modları gösteremiyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Bu arada güneş gelmeyeyim çünkü benim için hazırlıklarla başladım. Bay bay.